Ha, Nurgül başrolde zaten.
O
<laughs>
Kaynanasıyla çakışıyordu bak.
o televizyonun başından var ya, tuvale az daha dursa donuna işeyeceğim. Bunlar çıkıverecek belki diye. Kaçıracağım diye.
Sen gidiyorsan çıkacak zaten.
Ha işte ya ya yok.
Herkes bildi.
İyiyim, iyiyim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Siz boş verin, yok o vakı var, boş verin siz.
Ya cevap verme şunlara ya.
Oh ne güzel oynuyorlar vallahi.
Kendinden doluyor.
Oh, oh.
Cevap verme ya.
Ha maşallah ama hadi vallahi Allah Allah.
Yo, ben onlar anlıyor şimdi. Ben, ben bilerek cevap veriyorum şimdi.
Kendinize bakın oğlum vallahi.
Ne diyor şuna bir çay ver.
<laughs> Vallahi kendinize bakın oğlum.
Alem adam hoş geldin. İyiyim bacım.
Benim, benim kediler savaş yapıyor, kendinize bakın oğlum ha.
Ne yapalım ya?
Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni gelenler.
Kimin bu bardak?
Benim. Hoş geldiniz canlar. Şu yayınımızı bir beğenelim, paylaşalım. Hadi bakalım. Bak çok güzel.
Ben yeter. Oo çok oldu.
Hem iyi hem kötü bir laf şey açıklamam olacak size. Evet işte ameliyat.
Çay nasıl sıcak duruyor.
Ameliyatla ilgili hem iyi hem kötü.
Vay anam vay.
O yüzden size çok güzel bir hem iyi hem de kötü laf şeyim açıklamam var.
Flash flash flash.
Hadi şu yayını bir beğenelim, paylaşalım arkadaşlar.
Seda
Hadi bakalım.
Seni susturmayayım ben sonra. Öyle dediğin için sustum. Öyle deme.